Ya bir tane duvar yazısı vardı. Seni de Filistinlileri sevmedikleri gibi sevmiyorlar. Sadece sıran gelmedi diyordu.
Sıran gelmedi. Kesinlikle. Çok doğru bir söz bu.
Ya yani acayip bir şey.
Hocam zaten bunu Allah söylüyor. Biz yani ben hep söylüyorum. Biz Kur'an'ı okuyoruz, ezberliyoruz ama anlamıyoruz. Allah ne buyuruyor ayette? وَلَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودُ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. İman edenlere karşı en çok düşmanlık besleyenler Yahudiler ve müşrikleri bulursunuz. Yahudiler düşmanlık besliyorlar yani. Yahudilerin fıtratında Müslümanlara düşmanlık beslemek. Yani ne yaparsan yap hocam. Ne kadar yaranmaya çalışırsan çalış, düşmanlık besliyorlar. Kesinlikle.
وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ النَّصَارَى.
Hatta tettebi'a milletehum.
Evet.
Hocam çok önemli bir detay bu, tamam mı?
Evet. Yahudi ve Hristiyanlar sizden asla razı olmayacaklar.
Ne yaparsan yap diyor, hatta tettebi'a milletehum. Onların dinine uyana kadar.
Ya. Bu kadar. Zaten tamamen bugünün özeti değil mi?
Kesinlikle. Hatta bunun için Seyyid Kutub'un bir sözü var. Diyor ki onlara şirin görünmek için İslam olduğundan başka göstermeyeceğiz. İslam neyse onu göstereceğiz. Çünkü bunlar razı gelmeyecekler. Ne kadar taviz verirseniz verin hocam, Yahudiler razı gelmeyecekler. Hatta tettebi'a milletehum.
Onların dinine girinceye kadar.
Kesinlikle.